O Alya'nın çantası, verir misin? Ver diyorum. O Alya'nın çantası, lütfen verir misin? Alya'nın, niye konuşmuyorsun sen hırsız? Ya Alya'cığım ne yapıyorsun? Ah, bu da kim? Arkadaşlar Alya'nın odasında biri var, bakar mısınız? Dolanıyor içeride Alya'nın odasında. Aa, sessiz olmamız lazım. Ne yapıyor bu? Ay, aa, arkadaşlar kılık değiştirmiş, Alya'nın oyuncaklarına bakıyor. Ay, saklanmamız lazım, bizi görmesin. <gasps> Ne arıyor acaba arkadaşlar? Maske de takmış, bu kılık değiştirmiş. Kim olabilir arkadaşlar? Yorumlara yazıp kanalımıza abone olun. Ah, o Alya'nın çantası. Hayır hayır. Alya neredesin Alya? Aa, arkadaşlar ne yapacak acaba Alya'nın çantasına? Ya bunun... Aa, Alya'nın oyuncaklarını koyuyor. Barbie'lerini koyuyor. Aa, Alya'nın maskeleri. Hii, Alya'nın bebeklerini aldı. Bir de dönmüş gülüyor. Bakar mısınız? Sen kimsin ya? Olamaz. Hepsini çantaya koyuyor şu an arkadaşlar. Bakın. Ay çok korkunç değil mi ya? Neden alıyorsun Alya, kızar sana. Hey hırsız. Onlar Alya'nın. Ne yapacaksın tüm oyuncakları alıp? Hırsız. Arkadaşlar biz bu hırsızı nasıl durduracağız? Bakar mısınız? Olamaz ya. Nasıl durduracağız? Bir fikri olan varsa lütfen yorumlara yazsın. Tüm oyuncaklarımızı aldı, bakar mısınız? Şu an beni duymuyor arkadaşlar. Ay ben bunu korkuyorum. Nasıl yakalayacağım? Yakalamam lazım ama. Hii, tüm Barbie'leri aldı. Ay gidiyor sanırım ya. Hayır, nereden gidiyor? Pencereden mi gidecek? Ay pencereden çıkacak sanırım bu. Ah! Ay Allah.
Oh no.
Aa, hırsız düştü. Arkadaşlar bu sakar bir hırsıza benziyor. Hırsız düştü. Hırsız düştü. Ay maskesini düzeltiyor görünmemek için arkadaşlar. <gasps> Düştü düştü. Pencereden çıkacak sanırım. Allah! Bu pencereden mi geldi bizim evimize? Ay hayır hayır. Hırsız, hemen dur, aramam lazım. Alya'yı bulmam lazım. Hemen arkadaşlar ya. Hırsızcık dur. Polis arayalım. Aa yine düştü hırsız arkadaşlar. Sakar bir hırsıza benziyor bu. Ay hırsız kaçıyor sanırım. Nereye saklanacak arkadaşlar? Benim hemen polis aramam lazım. Tüm eşyaları aldı. Polis gelene kadar her şeyi alır gider bu. Hırsız, hırsız. Bir dakika, bir dakika durur musun?
O Alya'nın çantası verir misin? Ver diyorum. O Alya'nın çantası lütfen verir misin? Alya'nın niye konuşmuyorsun sen hırsız? Ya arkadaşlar tuttu çekiyor bakar mısınız? Aa, aa, bırakır mısın? Aa, yine düştü. Verir misin çanta? Aa, çantayı almamız lazım arkadaşlar. Hırsızcığım ver onu. Ver çabuk. Arkadaşlar nasıl alacağız? Çantayı da vermiyor. Tamam bir anlaşma yapalım. Bir dakika. Bir dakika. Bir anlaşma yapalım seninle. İçinden bir tane oyuncağı alabilirsin. Tamam mı? İzin veriyorum ama hepsini götürmene izin <laughs> vermiyorum. Kabul etmiyor ya. Hayır. Hayır. Dur. İzin vermiyorum çıkmana. Alya. Alya neredesin ya? Ses de vermiyor. Ben korkmaya başladım bu hırsızdan. Arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Maskesini mi indireyim? Aç bakalım o maskenin altında kim var? Açmıyor maskeyi. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen ben çantayı almam lazım. Seninle bir anlaşma yapacağız, tamam mı? O çantayı verirsen sana istediğin bebeği vereceğim, tamam mı? Vermeyecek misin? Kimsin o zaman? Kim olduğunu söyle. Konuşmayacak mısın? Ay, Alya'yı ne yaptın? Yoksa Alya'yı da mı kaçırdın? Alya'yı da mı kaçırdın? Arkadaşlar Alya'yı da kaçırmış. Ne yapıyorsun? Hayır, hayır.
Uh-oh.
Onlar Alya'nın. Bırakır mısın? Lütfen bırak. Ama onlar bizim. Arkadaşlar bütün bebeklerimizi aldı ya. Gidiyor musun? Bak maskesi düşecek. Vereceksin onları, vermeden seni göndermeyeceğim, tamam mı? Hayır istemiyorum. Lütfen ver, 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 ver diyorum. Ver, ver. Bak aldık ayıcı arkadaşlar. Diğer ejderhayı da ver. Ejderhayı da ver. Ejderhayı da ver. Ver, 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 ver. Aldım hepsini. Onu da ver. Ver çantayı. Polis geliyor, bakacağım şimdi. Aa evet polis geliyor. Ne yapacaksın şimdi? Kaçamazsın da. Çağır çabuk. Aa gidiyor seni. Nereye? Nereye? Nereye gidiyorsun? Hayır. Olamaz. Olamaz. Dur, tutacağım seni. Hayır. Açma kapıyı. Polis arayacağım, dur. Yakaladım. Bırak. Aa gidiyor. Buraya gelir misin? Gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar hırsız gidiyor evden. Hırsız. Hayır. Bir de bana güle güle yapıyor. Hayır git. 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 Polisleri aradım. Git çabuk eve. Aa geri geliyor arkadaşlar. Geri geliyor ya. Gider misin? Git. Git. Hemen kapıyı kapatalım arkadaşlar. Ay çok korktum. Hırsız git buradan. Git. Seni polise vereceğiz. Evet arkadaşlar bakın gitmiş sanırım. Gidelim de bak bari çantanın içinden bir şey almış mı bakalım. Hadi gidelim arkadaşlar, korktu hırsız ya. Alya'yı da çağırayım, neredeyse gelsin artık. Aa Alya sen burada uyuyor musun?
Uh-oh.
Alya kalksana. Kalk. Kalk.
Nasıl ne oldu? Hırsız geldi evimize, bir tane maske takmış. Tüm Barbie'lerini çantaya koydu. Allah seni ne yapmaya? Kalk çabuk. Alya kalk sana ya. Tüm oyuncaklarını aldı biliyor musun? Belki de çantasına eline almıştır. Çabuk.
Anne ver bakalım.
Alyacığım bak, çantayı görüyor musun çantayı? O çantanın içinde o eşyaların var. Aç bakalım neler almış göreceksin. Bak az kalsın tüm bebeklerini alıp gidiyordu. Ayıcığını da aldı, ejderhanı da aldı. Ya?
Pompirik ya.
Evet, pompirik yayı aldı bakalım. Abba.
İpek.
Bütün oyuncakları almış bak. Çıkart şuraya bakalım, dök bakalım neleri koymuş içine. Ay bakın arkadaşlar, tüm bebekleri koymuş içine.
Bu ne?
Saç kurutma makinesini bile almış Alya.
Saçını mı kurutacak
Saçını kurutacakmış ya. Nasıldı biliyor musun?
Nasıl biriydi?
Siyah bir tane ceket giymiş Alya. Yüzünde de böyle maskesi vardı, böyle boynuzlu boynuzlu. Çok korkunçtu, görmen lazım. Ama biraz da sakardı biliyor musun? Sürekli bu havuzun içine düştü. Ayağa kaydı kaydı düştü. Polis geliyor deyince de kaçtı biliyor musun? Ya yine gelirse Alya? Gelir mi yine acaba? Yine mi gelir? Alya bu sefer vallahi sen duracaksın, tamam mı? Ben korkuyorum. Ya bütün oyuncaklarını alacaktı, çantasına koymuş. Hadi bunları kaldır bari. Kaldır kaldır, yine gelirse ne yapacağız arkadaşlar ya? Hadi onları çantaya mı koyacaksın? Yerine koyalım, düzenle oraya hadi. Alyacığım hadi kalk da düzenle onları. Ama bir daha almasın, tamam mı? Böyle gizli yere saklayalım. Alya bunları şuraya koy, saklanalım, belki yine gelir. Bir izleyelim, tamam mı? Sessiz duralım, belki gelir. Hadi koy yerine, ben de çanta. Arkadaşlar şu çantanın içine bakalım. Ne varmış? Başka bir şey yok. Tamam Alya, çantanı da kaldır. Bu çantayı alıp gidecekti vallahi. Tamam mı? Al bakalım, ben sana vereyim. Al bakalım. Şunları da al. Küçük Chelsea'yi de al. Al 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 al. Şu kıyafetleri de koyalım arkadaşlar. Ya hırsız niye geldi ki bizim evimize ya?
Belki oyuncakları çalacak.
Alya büyük ihtimal senin oyuncaklarını almaya geldi biliyor musun? Senin oyuncaklar direkt bu odaya girdi. Ya benim odaya da girseydi, makyaj malzemelerini falan alsaydı ne yapardım ben? Ay ilk senin oyuncaklarını alıyormuş ya.
Anne ya.
Nasıl hayır anne ya? Ya benim makyaj malzememi alsaydı?
Alsın.
Hii, alsın olur mu ya? Ay Alya şu havuzu da kaldıralım. Buraya da geldi, havuzun üstünde. Düştü zaten. Pencereden kaçıyordu Alya, görmen lazım.
Düşsün düşsün. Düşsün.
Pencereden kaçamadı, ayağa kaydı düştü. Nasıl düştü biliyor musun? Böyle çıkıyordu.
Anne şöyle mi düştü?
Nasıl düştü?
Şöyle mi düştü?
Evet ya, aynı senin yaptığın gibi bak öyle çıkıyordu. Aa evet, aynen böyle düştü Alya, biliyor musun? Aynı senin yaptığın gibi düştü. Sonra kalkamadı, bir daha kalktı. Tekrardan düştü. Evet. Evet Alya bak tekrar öyle yaptı. Aa evet, yine düştü. Sonra kalktı. Sarı bari sarı ayıcığını aldı. Ejderhanı aldı. Sonra koştu gitti. Evet. Sonra ben de ona kızdım. Alya gelirse sana kızacak dedim, biliyor musun? Ay inşallah bir daha gelmez. Şu bebekleri kaldıralım. Şu çantayı da kaldıralım arkadaşlar, saklayalım. Yoksa gelir yine bunların hepsini alır gider. Alya kalk kalk. Ne oldu? Alya ne oldu? Erva çağırıyor. Hadi gidelim, Erva ağlıyor. Hadi kalk bakalım. Arkadaşlar bugün çok korkunç bir gün geçirdik değil mi Alya ya? Ama Alya görmediği için hala gülüyor. Hırsızı görmediğin için hala gülüyorsun. Ay bir daha gelmez inşallah. Arkadaşlar ben şimdi gidiyorum. Sizler bizi videomuzu beğendiyseniz ne yapsınlar Alya?
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza like unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aa yine düştü. Görüşürüz.
Görüşürüz.